Önce sol kolumuzdan yapalım. Açalım. Kolumuzu kıvıralım tam doksan derece. Silmiyoruz zaten. Direkt yapıyoruz.
Tamam.
Yapıyorum. Hiç çekmeyin. Geçmiş olsun. Bastıralım.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Geçmiş
Geçmiş
Sağ olun.
olsun.
olsun.
Teşekkür ederim.
Atakan Bey, alkolle temizlemiyoruz aşılarımızı.
Anıl Bey,
Çünkü reaksiyon gelişirse aşıdan kaynaklı mı yoksa alkolden kaynaklı mı olduğunu ayırt edemiyorlarmış.
Hı hı.
O yüzden de Sağlık Bakanlığı bu şekilde bildirim yaptı.
Tamam. Hiçbir şekilde alkolü temizlemiyorum.
Evet, aşı bandımızı yapıştıralım.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
oraya kalkmadan bir ufak açıklama alalım sizden.
Ee, yani aşılanıyoruz. Sloganımız artık bu. Özel Star Medika Hastanesi'nden başladık. Ee, bütün hastalarımıza çağrımız budur. Ee, biz aşılandık. Sizleri de aşılamaya davet ediyoruz. Ülkemize, vatandaşlarımıza, milletimize hayırlısı olsun. Ee, herkese tekrardan geçmiş olsun. Allah bu e, hastalıkları bir daha tekrardan yaşatmasın bizlere. Ee, ülke olarak biz zaten dimdik ayaktayız. Bundan sonra da artık e, ellerimiz e, sağlıkçılara emanet. E, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta tüm sağlık çalışanlarımız olmak üzere. E, rahmete kavuşan sağlık e, çalışanlarımıza da buradan başsağlığı ve geride kalanlara da sabırlar diliyorum. Herkes için hayırlısı olur inşallah. E, bu başlangıç olsun, ilk ve son olsun. Bir daha da tekrar yaşanmasın inşallah.
Aşıda bir tereddüt vardı. İlk olarak hastane yetkilisi olarak siz oldunuz.
Yani e, öyle bir tereddüt düşünmedik açıkçası. İster istemez hani ülkemize geldikten sonra işte Çin aşısı, Alman aşısı diye söylediler. Ama bakanlığımızın önerdiği, kabul gördüğü, e, bizim de uygulayacağımız aşı bu olduğu için bize dün temin edildi. Bugün de hemen sağlık çalışanlarımızdan başlamak üzere e, çalışmalara başladık. Herhangi bir tereddüt duymadım. E, bundan sonra bütün aile fertlerime de yaptırmak üzere e, hazırlıklara başlayacağım. E, herkesi davet ediyoruz buradan.
Aşı süresi nasıl ilerleyecek?
Şimdi öncelikle sağlık çalışanlarından başlanacak. E, aşı takvimi zaten belirlendi. üç uygulamalı olacak aşamalar. Sağlık çalışanlarından sonra e, vatandaşlara randevu sisteminden, Alo yüz seksen ikiden ve e-nabız sistemlerinden randevu alabilecekler. Bunlar tamamen zaten ücretsiz. E, bakanlığımızın temin etmiş olduğu ilaçlar. E, buradan takip edip e, internetten, e-nabızdan ve Alo yüz seksen ikiden randevu alabilirler.